Ben sana kalbimi verdim ama sen beni bırakıp da gittin be güzelim, artık dönme geriye, ben seni sevemem, bağrıma basamam, seviyorum diyemem. Ağlattın sen beni, kahpece vurdun kör hançerini, gözyaşlarım bakana bulandı. Asi yüreğimi açmıştım sana, kalbim ellerinde vur yerden yere. Bu gece seni şerefsizliğimle içeceğim be kahpe, dönme geriye. Gözlerine bakamam, seviyorum diyemem, çünkü sen beni aldattın güzelim, dönme geriye, seni sevemem, bağrıma basamam, seviyorum diyemem. Artık bittin sen benim için, sevemem ben kimseyi yar. Artık dönme geriye, ne sen ne de başkası olacak kalbimde kalbim, çünkü senin ellerinde onun tek sahibi sensin be güzelim. Jah iki bin dokuz kaderimsin. Bu parçam sevip de kavuşamayanlara armağanımız olsun. Jah.